Formatında aslında kayıt yapıyorum. Ee, Ölüler Ordusu adlı filmden bahsedeceğim. Filmi izledim. Hani Zack Snyder'dan hani biraz bir beklentim vardı ama aslında filmin ne hikayesi e, ne de aksiyon açısından beni tatmin etmedi. E, filmdeki tek böyle birkaç güzel şey var. Başlangıç kısmındaki böyle e, olayları çok hızlı anlattı. İşte e, yani spoilerlı bir video olacak bu arada. İşte zombilerin bir şehri Las Vegas'ı nasıl istila ettiğini anlatan bir kısım var. Herhalde beş on dakika falan sürüyor bu ve hızlı çekim. Yani böyle olaylar çok hızlı gelişiyor. E, aslında kahramanları bir nevi tanıtma amacıyla yapılmış bir şey ama e, çok derinlemesine bir şey yok. Yani bayağı bildiğiniz böyle çıtır çerez bir durum var ortada. E, bu kısım güzeldi aslında. Ve bir de zombilerin e, bazılarının işte alfa zombiler diye geçiyor. E, hani düşünebilen ya da işte e, hareket kabiliyeti olan, bilinçli hareket eden zombiler var. E, hatta bölümün şey filmin sonunda da hani bunlar gözüküyor zaten. E, bu konuyu aslında işleseymiş eğer mesela e, hani biraz daha felsefi bir yanı olsaymış bu açıdan. Hani mesela işte zombilerin aslında e, ya da en azından bu düşünen zombilerin nasıl bir amacı olduğu, ne yapmak istediği, e, mesela işte aralarında bir takas ilişkisi falan var insanlarla mesela. İşte e, bunun üzerine bir şeyler yapsaymış belki keyifli olabilirmiş ama tamamen işte sürekli e, zombileri öldürme, sürekli silahla ateş etme üzerine kurulu bir e, hikaye olduğu için bence çok da başarılı değil. Bu işte on üzerinden dört, bilemedim beş falan veririm. Yani oyuncu performansına da girmiyorum bile zaten. E, başrol karakterin kızıyla olan ilişkisi e, aşağı yukarı belliydi. Belki ölmez diyordum, öldü. Sonda bir tane de adam vardı, o da ölmez diyordum. Yani öldüğünü görmedik ama yüzde doksan o da ölmüştür. E, <laughs> yani hiçbirisi sağ çıkamaması gibi durumlar da var. Mesela işte Tanaka'nın iki yüz milyon doları için onları gönderiyor ama aslında amacı işte kan almakmış. Zombilerin kanını elde etmekmiş ya da işte canlı bir kafa elde etmekmiş. Ama bunu istese zaten çoktan yapabilirdi yani. Yani böyle dalaverelere gerek yoktu. Belki de adamlara hani böyle bir görev var. Bir zombi kafası istiyoruz. iki yüz karşılığında iki yüz milyon dolar vereceğim desem bunu yapacak bir sürü adam bulabilirdi. Yani kasaya o kadar kişiyi göndermesine belki de gerek yoktu. Zaten bunu kendisinin yapabileceği bir adamı vardı. Adam kafayı alıyor. Mesela kaçmıyor. Sonrasında geri dönüyor. Yani böyle saçma bir şey var yani. Ee, mesela baş, yanlış hatırlamıyorsam başlangıç noktasına geri dönüyor adam. O kafayı kestik, kestiği sırada. Oradan gidebilecekken, geri dönebilecekken, yani çıkabilecekken Las Vegas'tan çıkmıyor. Nedenini bilmiyorum ya da ben yanlış takip ettim bilmiyorum ama böyle garip ve yani sırf aksiyona dayalı, onu bile bence tam anlamıyla veremeyen, yani en azından Zack Snyder'a yakışmayacak şekilde veremeyen ve ki Justice League'in bu Snyder Cut Justice League'de bence bayağı tekrar bir gündem olmuştu. Ee, bu filmde bence yine yani başarısızlık abidesi diyebilirim kendisi için. E, filmle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Böyle aşırı bir yorum yapmayacaktım. Direkt bundan sonra böyle izlediğim şeyler hakkında eğer zaman bulabilirsem tabii ki böyle kısa kısa e, yorumlar yapmayı düşünüyorum. Yani izlersiniz, izlemezsiniz, bir nevi aslında öneri gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde canlı yayın olarak kaydedince de yayınları e, yükleme sorunum da ortadan kalkıyor. Hem biraz daha belki görüntü kalitesi daha iyi olabilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Eğer siz izlediyseniz Ölüler Ordusu ya da işte Army of the Dead filmini e, Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.